على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Ama ba'd, fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uhu, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. صدق الله العظيم. Muhterem Müslümanlar, En'am suresinin önündeyiz. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun ve 29. 30. ayetleriyle beraber olacağız. Bu surenin seçkin surelerden olduğunu daha önce söylemiştim. İnancımızın özetlendiği bir sure, en uzun anlatıldığı bir sure. İtikat ve inanç terbiyesi ve bilgisi nelerden elde ediliri öğreten bir sure. Bu sureyi mealen okuyun, nasıl bir Müslüman ve mümin olmanız gerektiğini bizzat Allah öğretmiş olsun. 29. ayetimiz bir önceki ayetle ilişkili. Yer ahiret, diriliş günü. İnsanlar Cenab-ı Allah'ın huzurundalar. Huzurda toplanan onca insan grubu içerisinde bir grup insan var ki surenin ilk bölümünde izah edildi. Kulakları Allah'ın mesajlarına sağır. Kalpleri Allah'ın mesajlarını duymak ve hissetmekten uzak, perdeli.
Gözleri o mesajların ne kastettiğini görmekten uzak, donuk. Bu tip insanlar yarın Rahman'ın huzurunda diriltileceklerdir ve bir muhasebe geçirilecektir. İşte onu anlatıyor ayet. وَلَوْ تَرَى وَقَالُوا اِنْ هِيَ اِلَّا حَيَاتُنَا الدُّنْيَا. Derler ki onlar dünya hayatı ile ilgili değerlendirmelerinde bizim hayatımız sadece bu yaşadığımız dünya hayatıdır. Ötesi yoktur. Ne becerimiz varsa, ne isteğimiz varsa, ne arzumuz varsa burası için burada gerçekleştireceğiz. Öbür tarafa bir şey bırakma hesabı olmayacak. Çünkü yok öyle bir hayat. Diriliş gününde yepyeni ölümsüz bir hayatın başlayacağından uzak yaşıyorlar. Bunu hesap dışı tutarak yaşıyorlar. Aleyhisselamın tavsiyesi, daha doğrusu Cibril'in Peygamber Efendimiz'e tavsiyesi. Ya Muhammed diye başlıyor ifadeye. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İş mâ şi'te fe inneke meyyitun. İstediğin kadar yaşa, öleceksin diyor. Ne demektir bu? Yaşamı ölümü hesaba katarak ortaya koyacaksın. Yaşarken ölümlü olarak yaşayacaksın. İşte kastettiği budur. Her ne yaparsan ya Muhammed mutlaka karşılık göreceksin diyor. Her ne yaparsan karşılık göreceksin. Kimi seversen ondan mahrum olacaksın, ayrılacaksın. Seveceğini ayrılığı hesaba katarak sev. İşlerini mutlaka karşılığını bir gün göreceğini hesaba katarak yap. Yaşamını da ölümü hesaba katarak yaşa. Ama bunu dinlemeyen insan, cephenin sözü nedir? Sözü şudur. İn hiye illa hayatuna dünya. İşte hayat dediğin sadece burada yaşadığımızdır. Ölürüz, tekrar dirilme yoktur. Ölürüz, tekrar Allah gibi bir varlığın huzurunda toplanıp muhasebe edilme yoktur. Allah var ama öbür tarafını yaratmadı. Burasını yarattı sadece. Verdiğinin tümünü burada verdi. Ceza ve mükafat olarak, mahrumiyet ve nimet olarak ne varsa burada var diye düşünüp yaşayan insanlar. Bakın Cenab-ı Allah ne diyor onlarla ilgili?
وَلَوْ تَرَى اِذْ وُقِفُوا عَلَى رَبِّهِمْ. Bunlar Rablerinin huzurunda durduklarını ah keşke bir düşünebilsen, bir görebilsen, o manzarayı biraz hayal edebilsen, o tasavvur canlansa kafanda. İhtişamıyla Cenab-ı Allah ve onu reddederek karşısına dikilen küçücük varlıklar, aciz, çaresiz insanlar. Biraz önceki iddiaya sahip insanlar. Hayatı öbür hayattan bigane yaşayan kimseler. Dünyayı ahiretten habersiz yaşayan kimseler. Cenab-ı Allah'ın huzurundalar ve ahiret hayatındalar. Keşke şunu şöyle biraz tasavvur edebilseniz diyor Allah. Ne oluyormuş ki? Kâle eleyse hâzâ bil hak. Allah onlara diyecek ki gerçek bu değil miydi diyor. Bu gerçek değil midir? Hani dünyadayken neredeyse gözünüz görmüyordu, kulağınız duymuyordu, kalbiniz hissetmiyordu bu hayatı ve bu hayata dair işaretleri, emareleri, mesajları almıyordunuz, dinlemiyordunuz. Bu gerçek değil miymiş kullarım? Cevaben onlar diyorlar ki Kalu bela ve Rabbine, evet Rabbimiz bu gerçekten hakmış, gerçekmiş. Kâle fedûkul azab. İtiraf fayda verecek mi? Hayır. Allah onlara diyecek ki haydi nankörlük edip inkar ettiğinizden dolayı bugün azabı elim bir şekilde tadın. Acıklı bir azap tadın. Ve onları cehenneme yollayıverecektir. Muhterem Müslümanlar, ayette dikkat çekilen konuya eğilin. Oraya, oradaki mesaja dikkat kesilin. Nedir? Meğer insanı Allah'a karşı, Allah'ın ayetlerine karşı kör ve sağır kılan dünyayla ölçüsüz ilişkileridir. Dünya hayatıyla ölçüsüz ilişkiler, kayıtsız ilişkiler, kendine göre bir ilişki biçimi oluşturmuş olması kişiyi Allah'la, Allah'ın mesajlarıyla uzaklaştırır, kör ve sağır kılar. Allah korusun. O halde dünya ile ilgili kanaatlerimizin tekrar gözden geçirilmesi lazım. Bakın bir hadis aleyhisselam ne diyor? Entumul yevme ala beyinetin min rabbikum. Bugün siz Rabbinizden size indirilen beyine ile berabersiniz. Allah'ın kitabıyla. Allah var mı yok mu konuşmuyoruz. Allah hayat için bir düzen koyar mı koymaz mı onu konuşuyoruz.
Bana der mi ey kulum yap yapma, et etme, gel gelme, gül gülme, sev sevme diye böyle bir emri, bir düzenlemesi olur mu Allah'ın? Dava odur. Bizimle kafirler arasındaki en büyük ayrım budur. Biz diyoruz ki evet, Allah basit önemli ayrımı olmaksızın her işimizle ilgili emir koyar, düzenleme yapar. Biz de ona itaat ederek kulluğumuzu gösteririz. Onlar da derler ki hayır, hayatımız bu dünya hayatıdır. Biz dilediğimiz gibi yaşamalıyız. O salahiyeti Allah bize vermiştir, Allah bizi yaratmıştır ve bu şekilde ölüp gideceğiz diyerek yaşarlar. İşte aramızdaki fark bu. Cenab-ı Allah, Cenab-ı Peygamber diyor ki bugün siz Rabbinizden size inen beyine ile berabersiniz. Kitap ve peygamberle berabersiniz. Böylece onda iyi diye emredilenleri topluma yayın. Onda kötü diye söylenenleri, öğretilenleri toplumdan imha etmeye çalışın. Duyarlı olun iyiliğe ve kötülüğe. Devam ediyor aleyhisselam. Ve Allah yolunda gayretinizi ne kadar varsa seferber edin, çünkü orası için hayati bir önem taşır. Allah yolunda gayret. 3 madde. Beyyine bize bunu öğretecek işte. İyiler, iyilikler, kötülükler ve Allah yolunda gayretler. Ama sonra gelecek diyor, bir gün gelecek. Siz iki sarhoşluğa kapılacaksınız. İki sarhoşluğa kapılacaksınız. Birisi cehalet sarhoşluğudur, diğeri de yaşam sarhoşluğudur. Hayat sarhoşluğu. Bu sarhoşluk etkisi altında siz Allah'ın size haram kıldığını helal etmeye başlayacaksınız. Allah'ın size haram kıldığı şeyleri kendinize serbest kılacaksınız. Ve sonra ne olacak? Bu hal iyilikle ve kötülükle ilgili duyarlılığınızı, dikkatinizi tamamen ortadan kaldıracak. İyilik var öğreteyim diye bir kaygıya düşmeyeceksiniz. Kur'an'da öğretilen kötülük diye işler var, onu kaldırayım diye bir kaygıya düşmeyeceksiniz. Ve Allah yolunda gayret bitecektir. Öyle olursa ne olacaktır? Aleyhisselam devam ediyor bakın. O gün diyor, kim benim kitabımı, Allah'ın kitabı olan Kur'an'ı ve benim sünnetimi, yani benim hadislerimi ve Kur'an ayetlerini ayağa kaldırır, bunu gündeme getirir, bunu konuşur, bunu duyurmaya çalışırsa 50 sıddık insanın hayrına ve derecesine ulaşır diyor. Sıddıklar Allah'ın en üst mertebede gördüğü insanlardır. Allah'a tam sadık yaşamış insanlar. 50 tane sadıkın, sıddıkın mertebesinde onu göreceğim diyor Cenab-ı Allah. Benim kitabımı ve peygamberimin hadislerini konuşan, bunu yaymaya çalışan kimseleri. Hayat sadece bu hayat diyenlerin ahirette Allah'ın huzurunda duruşlarını keşke bir tasavvur edebilseniz. Allah onlara diyecek ki bu gerçek değil miydi? Evet Rabbimiz gerçekmiş meğer diyecekler. O halde siz de elim azabı tatmak üzere girin cehenneme diyecek ve onları cehenneme yollayacaktır. Fazla zamanımızı da almayalım muhterem Müslümanlar. Sıcak oldu diye ben zamanı biraz daha kısıtlamaya çalışıyorum. İnşallah önümüzdeki hafta 31, 32, 33. ayetler üzerinde durmaya çalışacağız. Rabbimiz dünyanın sarhoşluğundan bizi muhafaza etsin. Allah Rabbimiz hayat sarhoşluğundan bizi muhafaza etsin. Bir sarhoşluk ki ahireti göstermeyecek kadar derin olanından bizi korusun. Allah'ın ayetlerini görmeyecek kadar, kör kılacak kadar derin olanından bizi muhafaza eylesin. Rabbimiz ayetleriyle ve peygamberin mesajları ve hayat tarzıyla sürekli bizi birlikte kılsın ve bizi sadıkların grubuna ilhak eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'u lehu ve ansitu leallekum turhamun. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li safiyihi ve kâle azze ve celle min kailin muhbira ve amira. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Allah'ın Resulüne salavat getirelim. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat inneke semi'un qaribun mucibud da'vat birahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.